Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle birbirinden bombastik, birbirinden I Q düşüren dizayn hatalarına bakacağız. Evet, o gün geldi. I Q'ların düşme vakti geldi, hazır olun. Videoya geçmeden önce şu an ekranlarınızdan çıkan Instagram adresinden beni takip etmeyi unutmayın. Orası yüz bin olana kadar bu anonslarım devam edecektir. Şu an izlediğiniz videoya da like'ınızı bırakıp içinizden gelen güzel de bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de beleş bir şekilde kanalımıza abone olup bize destek olduysanız serice videoya geçiyoruz. Her gün okudum şiirleri, topladım YouTube'daki aboneleri. Bazıları şiir okuma diyor. Göster like'larınla beğendiğini. Hazırsanız efendim birbirinden I Q düşürücü e, dizayn hatalarına bakıyoruz da bu hiç alışkın olmadığımız bir dizayn hatası. Abi yolun ortasından tren geçiyor. Baksanıza şuna, bu bildiğin böyle gidecek. Allah Allah. Abi dizayn hatası dediğin
Ne bileyim, yastığın üstüne başka bir şey basarsın. Yazıyı yanlış yazarsın.
yolun ortasından kara tren geçmesi nasıl bir olay? Ray yok, bir şey yok. Neyin üstünden geçip gidiyor ya bu? Çok yüksek bir levelde başladık. Ben bu videonun çok fazla uzun süreceğini düşünmüyorum. Bu ne? Bilgisayar kasası değil mi bu? Tamam, kasanın önünde kalkan gibi bir şey var.
Adli işlemler başlatıldı.
Ha, C D ROM açılmıyor. Ha, anladım. C D ROM'u açtığın zaman da U S B'yi takamıyorsun bu sefer. Ha, anladım. Ama bu artık o kadar da sinir edici bir şey değil ya. Çünkü C D diye bir şey kalmadı ki zaten. Ben en son birkaç yıl önce C D'ye oyun çekiyordum. Şimdi C D bitti. Baksanıza benim kasada bile C D ROM yok. O kadar C D biriktirdim. Boşa gitti ya. Sanırım burası bir otobüs durağı. Yağmur çamur olduğunda girecek yerimiz yoksa genelde otobüs duraklarına sığınırız ama burası bir ilginç olmuş. Yani saçma bir dizayn hatası var burada. Yani arka tarafını niye açıklık yaptınız? Abi bunu hiç düşünemediniz mi ya? Çatı ile arka taraf arasında şu kadar boşluk var. E kar çamur geldi oradan gitti. Bu ne ya? Abi hayatımda ilk defa klozetle lavabo arasında bir küvet görüyorum. Yani bu nasıl bir <laughs> dizayn anlamadım ki. Abi küveti niye tam ortaya koydunuz? Aslında yapacakları şey küvetin yerine klozeti koymaktı. Küveti o köşeye koymaktı ama hiç kafa çalışmamış ki. Galiba evi yapan ustanın kolasını almamışlar.
Tabii kola vermezsen usta yapamaz onu.
Ne ya? Abi bu klozet kapağı değil mi? E, klozet kapağının camdan olması ne bileyim çok hoşuma gitmedi sanki ya. Yani hoş bir şey değil. Kırılabilir. İnsan ya da kırılacak korkusuyla tüm ağırlığını veremez ona. Bir yemek firması böyle Fit Forever yazacakmış. Yani sağlıklı yemekler satıyoruz, gelin bizden yiyin gibisinden. Ama o i yerine sanki A gibi olmamış mı ya? Fat Forever. Yani sonsuza kadar şişman. Eminim ki hiçbir sporcu buradan yemiyordur ya. Fat Forever çünkü bu fit değil. Bu musluk vana gibi yapmışlar. İlginç bir musluk. Açıyorsun açılmıyor. Aa, yukarı çevirmeli mi? Ne kadar saçma ya. Abi insan onu görünce çeviresi gelir yani. Yukarı kaldırası <laughs> gelmez ki. Çok saçma. Sadece o sopayı öyle koysaydınız daha iyi olacaktı. Gördüğünüz bu poşet içerisindeki ekmeklerin hiçbirisi küflü değil. Sadece poşetin üzerine saçma sapan bir dizayn yapmışlar. Yeşil yeşil bir şeyler koymuşlar. Küflü gibi görünüyor. Yani ben şimdi gitsem bunu markette görsem almam yani. Elime alıp incelemem bile. Ha, küflemiş derim, başka ekmek alırım. Bu duşta ne var? Bu eğik mi? Bu Biraz çatı eğimi var sanki. Abi o perde durmaz. O perde <laughs> durmaz çünkü zaten boru yamuk yani. Fizik kurallarına aykırı. Yani durursa ben zaten onun... Yağmur giderini otoparka vermek tam olarak kimin aklına geldi? Abi yani o boru gelir, boru yerin altına gider. Yani o sadece geçer gider oradan. Orada bırakmışsınız. E ne olacak şimdi? Otoparkı su basacak. Gördüğünüz maskeyi paketin içerisinde bu şekilde satıyorlarmış. Siz de zannediyorsunuz ki oh ne kadar güzel, hani önünde bir prenses var falan diye. Yani <laughs> saçma maskesi değil mi ya bu?
Abi bu ne böyle ya?
Bu nasıl bir görüntü var burada? <laughs> Şaşı maske. Burada ne var? Bir tuvalete girdi, tamam. Abi tuvalet cam. E dışarıdan seni görecekler. Dışarıdan camdakiler seni çekirdek çitleye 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 seni izleyecekler. Yukarıdaki yazıda diyor ki acil durum telefonudur. Hemen dokuz yüz doksan dokuzu arayın. Ama telefona bakıyorsunuz bir, iki ve üç tuşları var. dokuz yüz doksan dokuzu nasıl arayacağım? Tuşlarımı toplayayım yani.
Salak salak konuşma lan!
üç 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 ya da iki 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 bir falan öyle yapmam mı <laughs> gerekiyor? Bu da bir masaj salonunun tabelasıymış. Gördüğünüz gibi şuradaki abla bir süre sonra masajın etkisiyle balığa dönüşüyor. Yani o kadar güzel masaj yapıyoruz ki sizi beş dakika sonra hamsiye çeviririz diyor. Ne görüyorum ben? Tam olarak neye bakıyorum? Dünyanın en çirkin görüntüsü ya. Çok iğrenç. Yemin ediyorum rüyalarıma girecek şimdi bu görüntü.
Yemin ediyorum rüyalarıma girecek şimdi bu görüntü.
Jason Statham çita nedir ya? Allah aşkına yani. Şu ne çitaya benziyor ne Jason Statham'a benziyor. Jason Statham'ın suratı böyle mi? Allah aşkına yani. Tövbe bismillah. Yine bir marka online alışveriş sitesine fotoğraf yüklüyor ve o fotoğraflarda Photoshop kullanıyorlar biliyorsunuz ki. Ama ben burada Photoshop olduğunu düşünmüyorum. Yani abinin kolları illa buradan başlamak zorunda değil. Bir insanın kolları buradan da başlayabilir. <laughs> Abi ne kadar saçma bir görüntü ya. Kimse mi demedi? Ana yanlış şeyi koymuşuz lan çabuk silin falan demediniz mi? Gözüm gitti ya. Vallahi gözüm kanadı gitti ya. No entry, entrance only. Yani giriş yok, tek giriş. Şimdi giriş yok mu? Tek giriş mi? Yani buradan girmeli miyim, girmemeli miyim? İşte bu gerçekten bugüne kadar gördüğüm en efsane dizayn hatası. Bir bina neden böyle yapılır? Bir bina nasıl böyle yapılır? Bir bina nasıl böyle ayakta durabilir? Ya şu en üsttekiler toplansalar şöyle hızlıca bir sağa bir sola koşsalar yemin ediyorum binayı yıkarlar. Abi bunu kim yaptı ya?
Abi bunu kim yaptı ya? Bunu kim çizdi?
Bunu kim çizdi? Bunu hangi belediye onayladı? Hangi belediye izin verdi? Ne oluyor ya? Ee, evet. Hot dog yiyen hot dog. Yani e, reklam filmi güzel de sanki bir yamyamlık söz konusu <laughs> ya burada. Hot dog yiyen hot dog ne alakası var abi ya? Adamın ağzını kocaman yapsaydınız ya. Galiba burada adamın tişörtünde bir şey var. Land of the because of the brave U S A free. Ne diyorsun ya? Land of the because yani çünküler ülkesi of Ne oluyor ya? Çeviremedim ki. Land of the because of the brave U S A free. Yani tek anladığım Amerika beleş. Ben de diyorum ki burada ne saçmalık var. Yani gayet güzel içecekler var. İki şişe içecek. Drink it up diyor. Dik kafana iç diyor. Ama sonra fotoğrafın altını okudum da bunlar şampuanmış ya. Abi şampuanın üzerine sen niye drink it up yazıyorsun? Ben bunu görsem şampuan olduğu vallahi aklıma gelmez. Direkt açar dikerim kafaya ya. Bence bu nüfus azaltma politikası ya. Yani insanları böyle böyle azaltmaya çalışıyorlar. Şehrin bu kadar yakınından geçen, insanların aşağı yukarı on beş metre üzerinden geçen bir uçak olur mu hiç ya? Abi bu uçak pisti nerede Allah aşkına? İnsanların on metre üstünden geçiyor yani. Zıplasam değeceğim uçağa. Evet, güneş enerjisiyle çalışan ışığı gitsen köprünün altına koy, tamam mı? Güneş enerjisinden çok güzel yararlanırsın. Teşekkürler, aferin. Benim de tepkilerim bir saçmalaşmaya başlamadım ya sizce de. Yani videonun başından beri böyle I Q'm gittiği için ben de bir saçmalamaya başladım. Zencefil çayının yararlarından bahsediyor burada. Güzel, diyor ki işte karın ağrısını falan giderir. Ondan sonra dördüncü sırada mesela astım diyor. on birinci sırada kanser diyor. on ikide Alzheimer diyor. Yani şimdi bunlar onun yararları mı?
Yani şimdi bunlar onun yararları mı?
Kansere yakalanıyoruz, Alzheimer oluyoruz. Yararları bunlar değil mi? Abi orada sadece kanserden korur, İşte Alzheimer'ı uzak tutar falan yazsaydın on numaraydı vallahi ya. Ben de tam diyordum ki ne güzel tekerlekli sandalyede oturan insanlara düşman olmayan bir şeyler çıkmadı. Aha da çıktı. Şimdi buradan tekerlekli sandalyeyle nasıl geçeceğim güzel kardeşim benim? Yani bildiğim bir denge oyunu var burada. Bir tekerlek buradan gidecek, bir tekerlek buradan gidecek. Eğer biraz kaydırıp düşersen artık çok güzel bir beyaz ışık görüyorsun. Ondan sonra zaten G G easy. Bitti. Puh, yazıklar olsun ya. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden efsane, birbirinden I Q düşürücü dizayn hatalarına baktık. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Ben bu acıyı boşuna çekmemiş olurum.
Bu acıyı boşuna çekmemiş olurum.
Eğer videom sizi eğlendirdiyse ve her gün böyle eğlenceli videolar istiyoruz diyorsanız bir saniyenizi ayırıp videonun alt kısmından ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan da diğer kanallarımıza abone olabilirsiniz. Oyun kanalımda bayağı efsane oyunlar sizi bekliyor. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.